Arkadaşlar bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun adı Araba Oyunu XX Pro. Arkadaşlar bu videoyu bu oyunla geçeceğiz. Öbür videoyla başka oyunlar oynayacağız. Kaç gündür video atamıyorum, hastayım. Kusura bakmayın. Kardeşim yanımda. Kanalı kapatmış, o da yanımda oynuyor.
Çaldığın o terliği yerine koy lütfen.
<laughs> Kanalı kapattığı için izliyor bu şerefsiz kardeşim.
Ne istedin terlikten? Ayılar terlik giymez.
Oynuyor yanımda.
Aradığın kucaksa en göbeklisinden.
<laughs> Lan çekilin. Ne oldu ki?
O zaman atla benim coşkuyu en güzelinden.
Ana beni mi geçiyorsun lan? Ne oldu ki?
Çaldığın o terliği yerine koy lütfen.
Çekilin lan, bunlar beni kıstırmaya çalışıyor. Kıskanıyorlar onlar, geçiyor mu?
Ne istedin terlikten?
Ah.
Ayılar terlik giymez.
Ana niye geçiyorsun ya?
Aradığın aşksa en güzelinden.
Ne oldu ki? Ana.
O zaman başka sokayım ben böyle aşka.
Ana çekil lan. Ana çekilsene lan. Ana kardeşim de Wolf Team oynuyor.
O sen olsan gari, sen olsan gari, o sen olsan gari, sen olsan gari.
Benim bilgisayarımdan Wolf Team oynuyor. Kardeşime telefon almıştı. Bana almamıştı.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun üstümden.
Bana telefon alırlarsa okuldan kanalımı açıp oradan izlesin diyor.
Olan olmuş zaten, pamuklusun gari.
Tabletin içini böyle dışını bozdu işte. Anam bozdu tabletin içini dışını. Kırıldı, ekran kırık sonunda büyük ihtimal. Arkadaşlar 10.000 beğeni gelirse şimdi gelsin.
Ah,
Şimdi bir üçüncü oldu.
Sana 10.000 beğeni geldi. Ha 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 ha.
Ne diyor lan? Bu ne diyor bize?
bendeki bu kasları keşke görebilsen.
Kerem, hedefimiz kaç bin like?
Bayağı.
İnan kudururdun, uçardın
Videodayım pezevenk.
10.000 like mi?
yerinden. Aradığın kassa en
Benim seni şimdi vuracağım.
Gerizekalı.
büyüğünden. Sakın sapıklaşma, sıkarım senin o elinden.
Oğlum ben bunu atacağım YouTube'a, seni engellerler bak adamı.
O sen olsan gari, sen olsan gari, o sen olsan gari, sen olsan gari.
Bak kaldım burada ya. Ha, tamam. Yarınki videoyu çok güzel yapacağım. Hastayım, her gün bir video çekiyorum artık.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun üstümden.
Okullar tatil oldu. Virüs varmış. Ondan tatil olmuş.
Olan olmuş zaten, pamuklusun gari.
Ne yapıyorsun Kerem? Salak. Kerem'i de gösterdi. Boşluk oluyor. Boşa ölüyor. <laughs> Ne diyor lan? Oğlum herkes geçsin. Lan! Kimse videodayım lan. Oğlum bak bütün YouTube kanalındaki videoları silerim bak.
O sen olsan gari, sen olsan gari, o sen olsan gari, sen olsan gari.
Kısa bilgisayar. Kerem de benim bilgisayarımdan oynuyor. Özür dilerim. Bu şerefsiz telefon oldu.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun üstümden.
Benim bilgisayarım oynuyor. Başka odaya gidiyorum ya. Bu gerizekalı yine odasında Alamayacağım.
Olan olmuş zaten, Sen olsan gari.
Dur lan. Şimdi başka odaya geçtik. Dur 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 abi. Işığı da yapalım. Bir arkadaşlar beğenirseniz hedefimiz 10.000 like. Bak dördüncü olduk. Beğenirseniz birinci olabiliriz. Hayır, bitti gari ya. Dördüncü olduk, bir şey olmaz. Şu 16. bölümde bitecek. Bölümlerin hepsini geçtiydim ama kardeşim gerizekalı kardeşim hepsini sildi bölümler. Şarkı da güzel değil mi? Şimdi siz şarkı dinliyorsunuz değil mi? Ben dinleyemiyorum çünkü efektli bu şarkı, efektli. Efekt ne koydum bu şarkıyı ben dinleyemiyorum ki. Bakalım hangi şarkıyı koymuştum video. En güzel şarkı. Enes Batur'un şarkısını koyacağım. O şeydi neydi o ayı yine çeken şarkıyı koyacağım. Onu çok istiyorum, ben yeni yükledim de onu. Çekilsene birader ya. Ve bölümleri geçmeye çalışıyoruz. Adamlar bana fırsat vermiyor ya. Yarınki videoda kız oyunu oynayabilirim. Çünkü tablette oyun kalmadı ya. Tablette oyun kalmadı. Yeğenlerim boyuna oyun yüklüyor. Çökertiyorlar tableti. Arkadaşlar profili nasıl koyuyoruz YouTube kanalına? Ben koyamıyorum ki. Koysam fotoğrafımı koyacağım da koyamıyorum. Şerefsiz. Önümden çekil. 10 kişi bak. Yine mi dördüncü olacağım ben? Bu sefer de dördüncü <laughs> olamayacağım ha. Ha çekilsene lan pezo. Hayır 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 abi yapma ya. Hayır ya hayır. Çok sinirlendim ya. Sonra da dokuzuncu olamam. Olamam olamam olamam. Olamam diyorum, arkaya geç. Pezemektir. Bakın bak dördüncüydüm, öbür hepsini küfür ederim size. Adam olun, herkes yerini bilsin. Heh, yine altıncı olduk bu turda. Sonra çok sinirliyim, çarpamadım. Altıncı olduk maç. Şunlardan alalım mı? Oyunu bu oyunu oynuyorum da hiçbir sıkıntı yok oyunda. Lan oyunda çıkma. Bunu da Trif'ten oynuyorum. Trif yazarsanız sizin şeyinizden de çıkar. Aa, yeri bir adamım. Dur lan dur. Dur. Oh my god. Bu sefer aldım. Yemin ederim aldım. Yemin ederim aldım lan. Almayacağımı zannettim. Şimdi burada ben oturuyorum. Evin içinde video çekiyorum. Akşam akşam. Hepinize iyi akşamlar.
Montajlayıp videoya atarım da. Bu şerefsizler bana çarpmasa iyi olacak. Ha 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 ha. Ve evet. Hedefimiz 10.000 like. Merhaba. Bunlar da başkaları oynuyor. Bilmiyorum ki kimlerin oynadığını. Bir bulabilsem var ya. Ağzını burnlarını kıracağım ya. Pezemekler ölme geçiyor. Siz de alın, siz de kazanın amına koyayım. Ben ne yapıyorum? Pezemek ya. Kardeşim de yanda Wolf Team oynuyor. Kerem sesini de sesini. Esas geldi iki tane. Aldım. Şimdi ağzınıza sıçtım. Pezemekler he. Ne yapacaksınız he he? Obo ekranda. Siz bu ekranın kırık olduğunu görmüyorsunuz ki. Kendi ekranlarınız sağlam. Allah belanı versin. Şimdi ikinci oldum. Aa, ilk defa ikinci oluyorum. Arkadaşlar şu üçünü bitirdik mi videoyu sonlandıracağız maalesef. Şunu şöyle alalım. Oyunun sesini kısalım. <laughs> Sesim açıkmış oyunun, ben de diyorum ki bu ses nereden geliyor? Dursun arkadaşlar. Hemen ben sizi geçeyim de. Allah belanı versin ya. Şu adamlara bak, git lan oraya. Git lan. Sana bir daha bu adama çok sinir oldum da. Arkadaki adamlara yer versen beni geçecek pezemekler. Bak git oraya. Git arkadaşlar. Gidersin lan pezevenk. Çok sinirliyim ben. O da beni geçti mi 20. olmak istemiyorum. Pezevenk. Ben buna çok gıcık kaptım. Onun için videoyu bitirebilirim. Ama bitirmeyeceğim. Oğlum ne ittiriyorsunuz ya? Herkes gitsin işte, daha ne istiyorsunuz? Bazıları yarışı bitirdi. O FT'ye yazsaydım şimdi ya size tozumu yuttururdum size. Geri zekalı pezevenk. Fake attım. Bunu alıp size toz yutturuyorum durumu. Pezevenk ya, pezevenk, pezevenk. 15. oldum ya. 14. oldum ya. 13. oldum ya. <laughs> 12. olacağım, hadi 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 abi yapma la. Ha ha 13. olayım ha 13. Tam 12. oldum. Ana ne yapıyorsun ya? Ha ne oldu ki? Şaka piç. Ha 12. olduk. Şimdi taktık. İlk 3 tane daha yarış yapacağız. 3 tane daha yarış yapacağız. 4 tane yarış yapacağız. Ne üçü? Ama bugün sizinle birlikte <laughs> Oyunun adını bilmiyorum ya. Oynuyorum öyle Allah belanı kaldım. Baka girdi. Herkes beni önceden geçiyor çünkü ben süperim. Ne oldu ya? Ha. Oyunun azizliği. Özür dilerim.